Bir yanda emeklilik birikimlerimi değerlendirirken aynı zamanda ikinci bir emekli maaşı alarak emeklilik günlerimi daha keyifli bir şekilde yaşıyorum. Bu aralar eşimle ben karavanımızda ülkemizi geziyoruz. Yeni insanlar tanıyoruz. Bu da emeklilikte bize iyi geliyor.
İş hayatını sonlandırmış emekliler olarak Türkiye'ye karavanla gezmenin zor olduğu düşünülebilir.
Sırrın nedir diye soracak olursanız gelin bunu size baştan anlatayım. Yıllarca çalıştık, çocuklarımızı büyüttük, onları okuttuk. Artık kendimiz için de ne yapabiliriz şeklinde düşünürken bir tatil beldesinde bir yer alıp yerleşme fikri doğdu. Ama sonrasında bir yere bağlı kalmaktansa karavan alıp her yeri gezme fikriyle karavan sahibi olmaya karar verdik. Karavan fikri böyle doğdu. Bunu emekli maaşıyla nasıl yapabildiğimi soracak olursanız aslında benim ikinci bir emekli maaşım daha var. iki bin on altı yılıydı. Bankadaki bir işim sırasında arkadaşlar size bir BES açalım, geleceğinizle ilgili yatırım yapmış olursunuz dedi. Aslında dedim benim daha önceden bir BES'im vardı ama çok da üzerine düşmemiştim. Daha sonra Allianz'dan arkadaşlar gelip BES'in ne kadar akıllı bir yatırım olduğunu anlatınca aklıma yattı ve bu konuda yatırım yapmaya karar verdim. Önceleri küçük küçük yatırımlar yaparak sonrasında devlet katkısından daha fazla yararlanmak için yatırım miktarımı arttırdım. Sonrasında geriye baktığımda bu miktarı arttırmanın ne kadar doğru ve akıllıca bir hareket olduğunu anlıyorum. Emeklilik sisteminde on yılımızı doldurduktan ve yaş şartı elli altı yaşında aştıktan sonra Allianz'dan finansal danışmanımız Erman Bey'e şöyle bir öneri getirdim. Dedim ki biz bir karavan almak istiyoruz ve eşimle birlikte gezmek istiyoruz. BES'teki birikimlerimizi nasıl değerlendirebiliriz? Mehmet Bey dedi, sistemdeki bütün paranızı çekmek yerine ihtiyacınız olan karavan için miktarı aktaralım. Kalan para sistemde değerlendirmeye devam etsin. Bu arada da ikinci bir emekli maaşını da almaya devam edersiniz. Zaten S G K emeklisisiniz. İkinci bir emekli maaşı çalışmayı bıraktığınız için işinizi kolaylaştırır dedi ve bu fikir benim aklıma yattı. Biz karavanımızı aldık. İkinci emekli maaşımız da belirlediğimiz tutarda hesabımızda yatmaya başladı. Yani bir taraftan emeklilik birikimlerim değerlenirken bir taraftan da ikinci bir emekli maaşı alıyorum. Emeklilik günlerimi keyifle yaşıyorum. Bu süreçte Allianz'dan finansal danışmanım Erman Bey beni düzenli olarak arayıp fonlarla ilgili gelişmelerin bilgisini veriyor. Bugüne kadar vermiş olduğu tavsiyelerden, elde ettiğim getirilerden memnunum. Ayrıca çocuklarımızı da Allianz BES'te hesap açtırdık. Gelecekleri için birikim yapmalarını sağladık. Eşimiz dostumuza da Allianz BES tavsiye ediyoruz. Allianz'a ilgi ve alakalarından dolayı teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte de yanımızda olacaklarından eminiz.
Dört yıl üst üste dünyanın en değerli sigorta markası olan Allianz, emeklilikte de size iyi gelir. Allianz'a güvendiğiniz için teşekkür ederiz Mehmet Bey. Detaylar Allianz acenteleri, anlaşmalı banka şubeleri ve Allianz nokta com nokta tr'de.